Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Mitsotakis İngiliz basınına konuştu, Türkiye'yi şikayet etti. Değerli izleyenler, komşu Yunanistan'da gündem bir kez daha Türkiye. Son dönemde yaptığı skandal açıklamalarla sürekli Türkiye'ye hedef alan Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis bir kez daha skandal sözler sarf etti. İngiliz Sunday Times'e konuşan Yunanistan Başbakanı Mitsotakis, Yunanistan'ın Türkiye ile ilişkilerine de atıfta bulunarak Ankara tarafından yayılan dezenformasyonu kınadı. Gerilimle ilgili olarak Yunan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, Cumhurbaşkanı Erdoğan için görkemli Osmanlı vizyonunun peşinde dedi. Yunan Başbakan, Erdoğan bölgesel bir oyuncu olmak istiyor ve herkesin Türkiye'nin büyüklüğünü kabul edeceğini umuyor ama bu Yunanistan'ın egemenliğine karşı olursa böyle bir şey olmayacak ifadelerini kullandı. İngiliz Sunday Times gazetesi haberde, gelecek Temmuz'daki kritik seçimlere hazırlanan Mitsotakis'in iki bin on dokuzda göreve geldikten sonra krize sarsılan Yunanistan'da ekonomik alanda bir mucizeye imza attığı yorumunda bulundu. Haberde, Yunan siyasetinde önemli bir aileden gelen Mitsotakis'in ülkeye çektiği dış yatırımlarla Avrupa merkez sağında bir idol haline geldiği belirtildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.